Sözleşmeli öğretmenlik daha önce denenmiş ve başarısız olmuş bir sistem iki bin on altı yılında tekrar uygulamaya konuldu. Şimdi sözleşmeli öğretmenlik sistemiyle birlikte arkadaşlarımız başta dört artı iki idi. iki bin yirmi üç eğitim vizyonuyla bu üç artı bire düşürüleceği söylendi ama şu an resmi bir şey yok. Herhangi bir kanun değişikliği yok. Sözleşmeli olarak göreve başlıyorlar. Tabii sözleşmeli öğretmenliğinde başlı başına sorunları var. Aile dramları. Yani sizlere de muhakkak geliyordur, bizlere de e, iletişim kuruyor arkadaşlar. Anne bir tarafta, baba bir tarafta, çocuklar bir tarafta, sözleşmeli öğretmenler aileleriyle ayrı. Düşünün, Van'da çalışan bir öğretmenimiz. Eşi Konya'da çalışıyor, İzmir'de çalışıyor. Çocuklar annesinde ya da diğer eşinin yanında. Çocuğunu göremeyen bir öğretmen düşünün. Bu öğretmen arkadaşımız ne kadar verimli olabilir? O yüzden bizler muhakkak ki sözleşmeli öğretmenlik sisteminin kaldırılmasını talep ediyoruz. Tabii bu kaldırılma aşaması zaman alacaktır. Hı hı. Bu zaman sürecinde de arkadaşlarımızın aile birliğinin sağlanmasını talep ediyoruz. Bu zaten anayasanın kırk birinci maddesine aykırı. Aile bütünlüğü çok önemlidir. Muhakkak ki bu arkadaşlarımızı aileleriyle birleştirmeliyiz ve çocuklarıyla buluşturmalıyız. Tabii bakanlık şunu yaptı. Her ne şart olursa olsun siz sözleşme imzaladınız. Sözleşmede şartlar belli. Bu şartlar kapsamında görev yeriniz değiştirilemez dendi. Sonra Sayın Bakan'ın gelmesiyle birlikte bir esneklik sağlandı. Sağlık özrü bu kapsam dışına bırakıldı. Sağlık özründe artık sözleşmeli öğretmenler de tayin olabiliyor. Eş durumunda tayinde ise sadece iki eş de sözleşmeli öğretmen ise bunları bir arada buluşturabiliyoruz. Ama eşi özel sektörde çalışanlar nasıl buluşacak? Mesela Kanal B stüdyosunda çalışan bir arkadaşımızı düşünün. Şırnak'a atandı eşi. Bakanlık şöyle diyor. Siz gitmeyin, eşler gelsin. Peki Kanal B'de çalışan arkadaşımız Şırnak'a nasıl gidecek? Gitme şansı var mı? Muhakkak ki yok. Esnaf olan arkadaşlarımız nasıl gidecek? Tabii ki gidemeyecek. Bu yüzden sözleşmeli istihdam türü sakıncalı bir istihdam türüdür. Hani bunun çözüm yöntemleri var. Sözleşmeli öğretmenlik kaldırılabilir. Nasıl kaldırılabilir? Daha önce de her zaman ifade ediyoruz. Bizim yer değiştirmede ciddi bir problemimiz var.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı olarak atama ve yer değiştirme sistemi sıkıntılı, adil değil, öngörülebilir değil. Bu yüzden bunları yeniden düzenlemek gerekir. Öngörülebilir bir yer değiştirme sistemi gerekir ve en önemlisi teşvik. Maddi teşvikle birlikte öngörülebilir bir yer değiştirme sistemi getirilirse eğer, arkadaşlarımız sözleşmeye gerek kalmaksızın kadrolu istihdam türüyle görev yerlerinde çalışacaktır ve dört sene, beş sene, altı sene sonra hangi ile hangi ilçeye gidebileceğini de bilecektir. Böylelikle kaldırılabilir sözleşmeli öğretmenlik.